The President of the United States.
Verdict is in, and they say that.
Gedik Üniversitesi öğretim üyesi Do- Profesör Doktor Süha Atatüre bizlerle olacak. Merhabalar Süha Hocam.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olunuz.
Öncelikle seçim sürecine geçmeden önce Amerikan hukuk sistemini biraz irdeleyelim istiyorum. Sizinle Amy Coney Anayasa Mahkemesi yargıçlığı için önümüzdeki pazartesi oylanacak ve destekleyenler kadar aslında karşı çıkan insanlar da epey var. Öte yandan Liberal Demokratlar mahkemeye mevcut dokuz yargıca ilave yargıç ve üye de üye ekleme fikrini de öne sürüyor.
Evet.
Siz e, neler söylersiniz? Amerikan hukuk sisteminin yapı taşları nelerdir? Biraz dinleyelim sizden.
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle son konuşmacı arkadaşımızın bıraktığı bir yerden hemen onu ilave edeyim. Gerçekten mektup yoluyla yapılacak olan seçimler dolayısıyla Pensilvanya e, Eyalet Valiliği, e, Eyalet Anayasa Mahkemesi seçimlerden üç gün sonraya kadar oy sayımının, mektupla gelen oy sayımının devam edeceğini söyledi. E, böyle bir karar aldı. Dolayısıyla e, seçimler üç Kasım gecesi kesinleşmeyebilir ama en azından üç gün sonra öğrenilebilecektir. Bunu eklemiş olayım. Çok haklısınız. Anayasa Mahkemesi son derece önemli bir yargı organı Amerika Birleşik Devletleri'nde ve bin yedi yüz doksan bir yılında köleci bir anayasa olarak ortaya çıkarılan bu anayasa aradan geçen iki yüz otuz yıl sonra bugün yalnızca on yedi değişiklik yapılarak neredeyse demokratik bir anayasa haline gelmiş ve de dünyanın en eski anayasalarından biri olarak karşımıza durmakta. Bunu incelemekte de önemli bir yarar olduğunu sanıyorum. Üstelik de eğer bu bilgiler işe yarar bir hale getirilir, kendi ülkemiz için de bundan bazı sonuçlar çıkartabilirsek kuşkusuz ki daha verimli bir çalışma olur diye düşünüyorum. Amerikan Anayasası bin yedi yüz doksan bir yılında yapılırken iki kritik noktaya son derece büyük önem verdiler. Bunların birincisi, başkan asla tiran olmamalı. Yani diktatör olmamalı, İngiliz kralı gibi tiran olmamalı. İkincisi de bunu önlemiş olmak, önlemek için kuvvetler ayrılığı ilkesi hayati bir önem de olmalıdır. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri daha kurulurken bir konfederasyon değil de neden federasyon olmaları gerektiği konusunda anayasalarında inanınız ki bundan bin yıl önce, kuruldukları andan bin yıl önce Patara'da bulunan Likyan e, Konfederasyonu'nu inceleyerek neden federasyon olmaları gerektiğine karar verdiler. Anadolu'dan bir e, sonuç çıkardılar yani.
E, kuvvetler ayrılığı ilkesinin bu kadar kesin, net ve tartışılmaz hale gelmesinin dayanağı ise Montesquieu'nun Kanunların Ruhu kitabı. Oradan e, esinlendiler. Bütün bunları e, o günlerde yayınlanmış olan e, Federalist Paper'lar denen paper'lardan, e, yazılardan e, öğreniyoruz. E, iki yüz otuz yıldan beri değişmeyen e, bu anayasa da e, yalnızca on yedi değişiklik yapıldığını söylemiştim. Fakat bir türlü değiştirilemeyen bir yasa var. O da ikinci e, maddeli, anayasanın ikinci maddesi silah taşıma e, yasası. Bu bir türlü değiştirilemiyor. E, onun için de e, bu bakımdan benim açımdan insan hakları veya demokrasi bakımından tartışılabilir bir yöndür. Anayasa Mahkemesi e, çok tartışılan bir e, kurum aslında. Nitekim kurulduğu yıldan sonra Anayasa Mahkemesi'ndeki e, hakim sayısı üzerinde hep bazı değişiklikler üzerinde e, çalışılmış. Kimi bin sekiz yüz birde beş olan yargıç sayısı sekize, bin sekiz yüz yedide yediye, bin sekiz yüz otuz yedide dokuza, bin sekiz yüz altmış üçte ona çıkarılmış. Fakat bin sekiz yüz altmış dokuz yılında dokuz hakimle Anayasa Mahkemesi'ne e, karar, net olarak karar verilmiş. O günden bugüne kadar da neredeyse yüz elli yıldır hiç değiştirilmemiş. Fakat Anayasa Mahkemesi'ndeki üye sayısının değiştirilmemiş olması değiştirme teşebbüsünün olmadığı anlamına da gelmiyor. Örneğin bin dokuz yüz otuz yedi yılında Roosevelt, Franklin Roosevelt, Anayasa Mahkemesi'nin sayısını, yargıç sayısını değiştirmek için muazzam bir mücadeleye girişti. Bu, bu bölüm özellikle anlatmak istiyorum. Çünkü bundan bizim de alacağımız çeşitli dersler var. Ee, üstelik e, Roosevelt Amerikan tarihinde dört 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 olmak üzere on altı yıl boyunca dört kez üst üste başkanlık yapmış son derece güçlü bir başkan. Ondan daha güçlüsü yoktu. Ve büyük vaatlerle bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki o büyük depresyonun sonuçlarını, etkilerini gidermek üzere e, New Deal programını hayata geçirmek istedi. Büyük bir çoğunluk var. E, kongre tamamen kendi kontrolünde ve bununla ilgili olarak da işsizliğin önleneceğini, sanayinin yeniden işler hale getirileceğini, çiftçiye ilave e, katkılar sağlanacağını, içki yasağının kaldırılacağını, yargı reformu yapılacağını, bankalardan ihtiyaç sahiplerine krediler verileceği gibi sekiz yasayı kongreden rahatlıkla geçirdi. Sanıldı ki evet hemen uygulamaya geçilecek. Fakat Anayasa Mahkemesi, o zamanın Anayasa Mahkemesi bu sekiz maddeyi, sekiz e, ana yasayı e, on dördüncü maddeye dayanarak eşitlik ve e, liberaliz, liberal anlayışa aykırılık dolayısıyla reddetti.
Ve o dönemde bu yasaları geçiremeyen Roosevelt ondan sonraki dönemde daha büyük bir çoğunlukla neredeyse bir küçük eyalet dışında bütün eyaletlerin oyunu alarak daha güçlü bir şekilde geldi e, ikinci dönemine. Ve aynı yasaları yeniden değerlendirerek yeniden kongreden çıkarttı ve Anayasa Mahkemesi şaka gibi ama gene bunları reddetti. Bu durumda tabii Roosevelt artık dayanamaz hale geldiği için Anayasa Mahkemesi'nin yapısını değiştirmek için uğraştı ve yeni bir yasa çıkardı. Buna göre Anayasa Mahkemesi'nde eğer yargıçlar kendi istekleriyle emekli olmuyorlarsa yetmiş yaşındaki her bir yargıç yerine kendisi yeni bir yargıç atayacağını yasa olarak çıkarttı. Tabii bütün sıkıntılara rağmen halkın ve medyanın bütün sıkıntılarına ve Roosevelt'i destekliyor olmalarına karşın başka durumlar ortaya çıktı. Halk bunu benimsemedi. Üstelik de, üstelik de özellikle o zaman o zamanın önemli gazetelerinden Gannett gazetesinin sahibi Frank Gannett önemli yazılar yazmaya başladı. Frank Gannett'in yazdığı yazılardan e, bir tanesi şu, amacı şuydu. Anayasanın kuvvetler ayrılığı ilkesinin dengeli olarak oluşturulduğu, bin dokuz yüz otuz altı seçimleriyle başkanın güçlendiğini, yasamayı da domine ettiğini, başkanın şimdi de yargıyı domine etmeye kalkıştığını, buna başkanın kuvvetler ayrılığı e, ilkesini yok edeceğini ve bunun kabul edilemeyeceğini e, yazdı. Bu büyük bir tepki e, yarattı ve e, taraftar buldu. Yazısının son bölümünde ise Gannett, Amerika için başkanın yargı önerisinin ölümcül bir durum olduğunu, mutlakiyetçi bir rejime dönüş, dönüş olduğunu ve bir diktatör yaratacağını söyleyerek yazısını bitirdi. Sonuçta Anayasa Mahkemesi bu çok büyük tepki ve taraftar topladı. Sonuçta Anayasa Mahkemesi'nden bir yargıç emekli oldu. Yasalar yeniden e, kongreden geçirildi ve yeni anayasanın, e, Anayasa Mahkemesi'nin bu e, emekli olan üyesinin dışına atanan yeni bir üyeyle bu yasalar geçerli kılındı. Son derece önemli bir demokrasi ve kuvvetler ayrılığına ve yargıya olan tutkunluğun tam bir göstergesi bu bizim için. E, ben bunu çok önemsiyorum. Demek ki e, Amerika'da her zaman e, antidemokratik bir durum söz konusu olmuyor. Ne kadar zorlanırsa zorlansın demokratik bir yapı kendini gösterebiliyor.
Bunu hemen bugüne bağlamak e, gerekirse şunu söyleyebilirim. Bugün ve daha önce de çıkmıştı Arizona'da ama bugün daha büyük bir e, kitle yeni bir harekete başladı. Bunun adı Biden e, Republicans. Yani Biden'ın taraftarları Cumhuriyetçiler. Binlerce kişi oluştu. Bu şimdiye aşağı yukarı yarım milyon kişiye ulaştı bunların e, değeri, tuttuğu sayıları. Yani Cumhuriyetçi oldukları halde Biden'ı tutan bir kitle oluştu. Nitekim e, hükümetin içinde, e, diğer e, bürokrasinin içindeki kişilerden de Biden'ı destekleyeceğini söyleyen, hatta Cumhuriyetçi milletvekillerinden Biden'ı destekleyeceklerini söyleyen e, milletvekilleri var. Yani artık partizanlık değil, demokrasi ön plana geçmeli ve memleket daha normal yapıya dönüşmelidir diye. Şimdi tabii Anayasa Mahkemesi dediğimiz zaman e, son durumu da e, dillendirmekte yarar umuyorum. Örneğin e, şu anda Anayasa Mahkemesi dokuz üyesinden birini kaybetti. Geçen ay e, yargıç, bayan yargıç e, Ginsburg'u kaybettik. Şimdi onun yerine biri seçilecek. Trump, Amy, Amy Coney Barrett diye bir profesör, e, Temyiz Mahkemesi üyesini aday olarak gösterdi. Bu adayın e, Senato Adalet Komisyonu'ndan, komitesinden e, sorgulaması dört gün boyunca yapıldı ve önümüzdeki hafta e, Senato'da oylanacak ve atanacak. Atandığı zaman da Anayasa Mahkemesi'nde dokuz üyenin altısı Cumhuriyetçi başkanlar tarafından atanmış normalde muhafazakar, üç tane, üçü de yalnızca e, demokratlar tarafından atanmış e, daha liberal yargıçlar olacak. Herkes bunu böyle düşünüyor ama benim ben başka bir düşünce tarzına sahibim. O da şu: başkanlar hayat boyu, yargıçlar hayat boyu, yaşam boyu görev yapıyorlar. Onları kimse görevden alamıyor. Alması mümkün değil. Emekli olmadıkları sürece. Ve e, kararlarını e, ne cumhuriyetçilik ne demokratlık esasında değil, değil, yalnızca önlerine gelen e, yapının, e, kararın, e, davanın kararına göre, e, durumuna göre karar veriyorlar. Son derece tutarlı.
Evet hocam, bu noktada arada şunu da sormak istiyorum. Ganet'ten sözü açmışken şu anda A B D'nin en çok satılan ulusal gazetelerinden biri U S A Today otuz sekiz yıllık yayın hayatında bir ilke imza attı ve Joe Biden'ı seçin çağrısında bulundu açık açık. iki bin on altı yılında Hillary Clinton'ı net olarak, em, oylanmasını istememişti ama tekrar Trump karşıtı olduğunu belirtmişti. Ama ilk kez bir adayı net bir şekilde hedef gösterdi ve oy verin dedi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu gelişmeyi?
Son derece haklı. İşte bu, bu gelişmenin e, tarihsel e, altyapısı bin dokuz yüz otuz yediye dayanıyor. Düşününüz ki inanılmaz derecede daha tarihinde öyle bir e, seçim sonucu yok. Roosevelt o bile e, halkın, ki halk o zaman son derece e, sıkıntılı durumda ama demokrasi ya da anayasaları her şeyin önünde geliyor. Anayasaya aykırılık büyük bir sıkıntı Amerika'da. Onun için e, bugün de Trump'ın davranışlarını e, anayasaya aykırı pek çok e, yönü var. E, demokrasiye aykırı pek çok yönü var. Sertlik e, ve kabalıktan e, söz ediliyor. Yönetemediğinden söz ediliyor. Gerçekten e, pandemiyi yönetemedi, ekonomiyi yönetemedi. Yani Trump zor günlerin insanı olamadı. Dolayısıyla bir de buna kabalığı ve antidemokratik yaklaşımları e, gelince, e, bindirilince e, herkes artık hayır, demokrasi her şeyin üstündedir demeye başladı. Düşününüz ki Cumhuriyetçi e, milletvekilleri karşı. İlk bu hareket yalnız bundan iki ay önce Arizona'da başladı. Arizona'da küçük bir grup e, Biden'ın bu hareketlerini Cumhuriyetçiler e, asla kabul edilemeyecek, anayasaya ve e, bizim e, geleneklerimize aykırı, demokrasiye aykırı diye e, bir hareket başlattı. Bakın işte bu hareket bugün çok daha büyük bir e, duruma geldi. Ve medya, medya, halk bir e, kendini e, aşırı güçlü hisseden e, ya da böyle olan kişilere karşı, başkanlara karşı asla daha fazla hoşgörü gösteremiyor, göstermiyor.
Evet. Bu noktada bir de yarın olacak olan televizyon tartışmasından bahsedelim isterseniz. Nasıl bir karşılaşma öngörüyorsunuz Donald Trump ve Biden arasında? Bu sefer yeni kurallar da devreye sokulacak çünkü bir önceki karşılaşmada seviyenin epey e, aşağılarda olmasından ötürü.
Evet, çok ilginç. Yani tarihinde ilk de bin sekiz yüz altmış elli sekizde başlayan bu debate e, geleneği belki de hayatında hiç yaşamadığı son e, tartışmalı, kavgalı tartışma. Bir de yarın yapılacak olan e, tartışmada görecek. Yarınki tartışmada e, başkan adaylarının e, birbirlerine daha fazla bağırıp çağırmalarını engellemek için komite, şey değil, moderatörde değil ama onu yöneten komitenin elinde mikrofonlar var. Mikrofonları kesme yönet-, yeteneği var ve yetkisi verildi. Çok fazla aşırı ileri giderlerse o moderatör dışındaki e, komitenin yetkilisi mikrofonların sesini kapatabilecek, kısabilecek. Yani enteresan bir şey. Tabii yarın Ben gene de e, bütün başkanlığı boyunca doğru yönlendirilememiş, doğru danışmanlarla çalışamamış, e, hep yanlış yönlenen ve kendi bildiği yolda, e, yanlış yolda direnen e, Trump'ın ne yazık ki yarın da çok e, saldırgan olacağını düşünüyorum. Bu bir huy meselesi. E, dün gene miting yaptı. O mitingde gene herkese saldırdı. Yani bir Amerikan başkan ciddiyetini e, tamamen kaybetti. E, Biden bu yönden daha e, ağırlıklı olarak kendini gösterebiliyor. Seçimlerde ben kesin e, seçim kararımı, seçim sonuçlarının kararını e, üç Kasım'dan iki üç gün önce vereceğim, analizlerimi o zaman bitireceğim ama şunu söyleyebilirim bugün için: Amerikan başkanlığı için Trump'ın ikinci kez seçilme şansı mucizelere dayanır.
Evet.
İmkansız tabii ki olmaz ama mucizelere dayanır. Ben o kadar uzak görüyorum Trump'ın yeniden başkan olmasını.
Peki Süha Hocam.
Bunu kesinleştirmiyorum yalnız.
Hı hı.
Kesinleştirmeyi ben bütün özellikle e, salıncak e, kent, e, eyaletlerin her birinin seçim bölgesini inceleyerek karar veririm. Dolayısıyla gene aynı şeyi yapacağım.
Hı hı.
Örneğin Florida'da yirmi sekiz seçim bölgesi var. O bölgelerde bundan önceki on iki yılda ne olduğunu düşünerek, karşılaştırarak o kararları vereceğim.
Evet. Evet Süha Hocam.
Ama tahminim ki Biden daha önde olacak.
Evet, vallahi sohbetinize doyum olmuyor. Keşke daha fazla vaktimiz olsaydı. Bir başka programda devam ederiz. Çok yararlı bilgiler paylaştınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun.
Evet, Gedik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Süha Atatüre ile beraberdik. Aynı zamanda Washington TÜSİAD temsilcisi Barış Ornarlı ile de, de konuştuk. Yarın aynı saate A B D'de seçim programıyla karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın.
The President of the United States.
Verdict is in, and they say that.